Kimi insan yolda olmayı sever. Kimi de yolun sonunu merak eder. Oraya gitmek ister. Belkide benim için de önemli olan o yoldur. Nereye vardığım değil. Kendini farklı yollarda beslemek, illa kendimi bir yere vermek zorunda değilim. Belkide ben insanları şifalandırmayı, farkındalık yaratmayı, o kendi içimde kalbimden gelen sevgiyi verme ilhamı ile, o yöntem ile belkide insanlara o gidilen yolda selam vermektir amacım. Yani illa, illa bir alanda kendimi geliştirmeme gerek yok. Her şeyin bir zamanı var ve kendimi o akışa vermiş durumdayım. Akışta kalıyorum. Zaten bu akış içinde olması gereken olacaktır. Yani kendime baktığım gelecektir. Biliyorsunuz istek, beklentiler mutsuz, mutsuz eder insanları. Çünkü oraya bağlanırsın, onlar olur. Ondan sonra yeni bir arayış, bir illüzyon gerçekleştirir. Eğer bir şey istemiyorsan, aramıyorsan bile, yani ben bir şey aramıyorsam bile o kendini bana hatırlatacaktır gene. Ben de kendi özümün farkına varınca her şeyi gözlemlemeye, kendim gözlemlemeye başladım ve benim hayatımın, yani kendimin bir denge içinde olduğunu farkına vardım. Yani iyi ve kötünün olmadığı, istek ve beklentinin olmadığı, başlangıç ve bitiş noktasının olmadığı, sadece akışa kendini bırakmak, ana bırakmak kendini. Yani o akışta olan olacaktır. Ben olana hoş geldin diyeceğimdir. Neyi yadırgayarak, ne yargılayarak, kabullenerek. Dedim ya başlangıçta bazı insanlar o yolda bir yere varmaya çalışır. Bir şeyi sever kalbinden, onu yapmaya çalışır. Ben de o akışta olana hoş, hoş geldin deyip o belkide bendeki tekamül eden tecrübeleri de sizlere o akışta, benim gibi akışta olan kişilere selam vererek o farkındalığı da başkalarına yaratmaktır. Ne dersiniz? Hem de bu benim sevdiğim şeydir. Yani kendi içimde dengedeyim. Yani şöyle aktarayım. Kainatta her şey potansiyel olarak hayırdır. İnsanlar hatalı tavırları ve yorumlarıyla olana kötülük veya şer getirebilirler. Yani öyle yorumlayabilirler. Ama bu dengede aslında her şey hayırdır. Ama insanın niyeti, nefsi, egosu kabullenmez, kabullenmediği şeyi kötüye çevirir. Çünkü istekleriyle, beklentileriyle örtüşmez. İyiliği de kötülüğü de yaratan insanın egosudur, insanın kendisidir. İyi kötü yoktur. İnsan yaratır onu. Belkide kötü hava yoktur, kötü hava şartı yoktur, yanlış bir giyim vardır. Belkide hava muhalefeti yoktur, havaya muhalif insanlar vardır. Evden şemsiyesiz çıkan hem de o hava koşuluna karşı kendini giyinmeden çıktıran kişilerin yağmurun kendilerine zarar verdiğini düşünür. Yani bu yaratıcıyla alakalı değil, bu insana ait bir meseledir. Yani yağmurdan zarar gören bir kişi yağmurun kötülüğünden, yağmurun kötülüğünü iddia edemez ya da zararını. Çünkü yağmuru kötülük haline getiren kendisidir, yağmur değildir. Çünkü yağmur o insanlara kötülük getirmek için değil, milyonlara yardım için gelir. Birçok hayır için gelir. Bunları görmezden gelip konuyu kendi tarafından yorumlayan, yani onu kötüye çeviren insanın ta kendisidir. Yani aslında hayat bir dengedir. Kaos yoktur. Sen sadece nefsinin limitli bakış açısından baktığın için, yani ben algısından Baktığın için, bütünsel bakmadığın için, o düşüncelerin, zihnin, bilincin yük, yükü, bilincin yukarısından bakmadığın için her şeyi o dar pencereden görüyor sanırsın ama aslında her şeyin arkasında çok büyük denge vardır. İşte nefsin dışına çıkar, o limitli zihnin dışından bakarsan o zaman işte ben algısından değil, bilincin, yüksek bilincin sınırsız algısından bakarsın, gözlemleyen olursun. Unutma, hayatın dışarıda dengede olmadığını düşünüyorsan, her şeyin kaos olduğunu, kötülük olduğunu düşünüyorsan dışarısı senin için yansımasıdır. Burayı var edip izleyen sensin. Senin hayatın yok, hayat sensin. Sen olmasan bu hayatı gözlemleyip tecrübe edecek kimse olmaz. Kendi gözlerinden var edip tecrübe eden sen bu hayatı kendin var ediyorsun. Gördüklerin her şey senin yansıman, kendini yansıtıyor. İç dünyanın yansıması. Yani dışarıda bir dengesizlik olduğunu düşünüyorsan emin ol o içindeki dengesizlik. Belki de dışarıyı değiştirmeye çalışmamanız gerekiyordur. Belki de değiştirmeniz gereken kendinizsinizdir. Mevlana'nın da dediği gibi, dün zekiydim, dünyayı değiştirmeye çalışıyordum. Bugün akıllıyım, kendimi değiştirmeye çalışıyorum. Hiçbir şey yaparken ya da performe ederken, onun üzerinde çalışırken kendini zorlama, zorlanma. Kim olursa onu zorlama. Neyi yaparsan yap, neyi izler, izlersen izle. Ne kadar zorlarsan o kadar zorla yaptığın insanlar bile görür, farkına varır. Yani doğal olmadığı görünür. Nefesin, kalbin, her şeyin aslında bir dengededir. İşte insanın nefsi olanı kabullenmez. Bütünsel bakış açısıyla bakmaz, zihnin dar bakış açısıyla bakar. Yani ben algısıyla bakar. O dengeyi göremez. Çünkü aslında sen yoksundur. İsteklere, beklentilere tutunma durumu, her şeyi istediğimiz gibi yapma durumu, o beklentiye girme ve aslında o istekler, beklentiler olmayınca onu kötü olarak yorumlama, aslında her şeyin kötü, dengesiz, kaos içinde olduğunu düşünme durumudur. Yani şikayet hali, zorlanma, kontrol etmeye çalışma. Bu yap, yarattığınız illüzyon yormuyor mu? Matrix'in içinde. Dönüp dolaşıyorsunuz. Varacağınız yol da yok, gittiğiniz bir yolda. Ama unutma, ne yaparsan yap, iyi veya kötü yorumluyorsundur, belki bazen lanet ediyorsundur. Ama ne yaparsan yap, tüm başına gelenler senin seçimlerinin sonucudur. Gönülden, zihinden, düşüncelerinizin manifest ettiğiniz o zihninizdeki isteklerin, düşüncelerin sonucudur. Düşündüklerin başa gelir ya, aynen öyle. Düşüncelerin gerçektir. Bilinçaltın bu gördüğün gerçeklikle düşünceler, rüyalar arasındaki farkı bilmez. Hepsi birdir, fark yoktur. Düşünceler de senin bilinçaltın için gerçektir. Gerçektir. Ve düşündüklerin gerçek olur. Peki burada dengeyi nasıl sağlarım? Nasıl yapabilirim diye sorabilirsiniz. Kendini bilerek, kendimi nasıl bilirim? Kendini zannettiğin her şeyi unutarak, zihnini, egonu, kişiliğini, inançlarını, düşüncelerini, her şeyini. Küçüklükten beri sana öğretilmiş her şeyi, programlamaları, duyguları, düşünceleri, her şeyi. O Seni dar bakış açısıyla bakmaya yönlendiren zihnin, nefsin, onun istekleri, o korku, kaygı, hayatta kalmana dair sürekli o gelen kaygı, korku, hayatta kalma içgüdüsü. Onları bırakman lazımdır. Onları bırakmazsan kendi özünü göremezsin. Onlar senin sanki bir portakal kabuğu gibi. Sen aslında içindesindir ama o kabuk sen zannediyorsundur ama hayır. O kabuğu delmen lazım. Böyle yaparsan kendini dışarıda aramak yerine içeride ararsın. İçeride bulursun. Aradığında kendin olduğunu görürsün. Hatta Hatta o arama illüzyonunu yaratan da <laughs> egodur. Böylelikle kendi özüne varırsan kalbin açılır. Zihni susturursun. O hiçlikte kendi özünün var, varlığının, saf sevginin farkına varırsın. Her şeyin sevgi olduğunu görürsün. Her şey nasıl bir ahenkle, denge içinde yaratıldığını görürsün. Yani o güzelliğe her gün şükredersin. Her gün sanki ilk defa bakıyormuş gibi bakarsın ve gene hayran kalırsın. Artık hiçbir şeyin esir altında kalmadan duyguların, düşüncelerin üstünden, yüksek bilinçten bakarsın. Her şeyin denge, her şeyin sevgi olduğunu görürsün. Çünkü senin olmadığını, aslında her şeyin sen olduğunu idrak edersin. Gene sorabilirsin, peki bunun farkına varacağım, bunları nasıl gidereceğim? Anladım. Ben olmadım, her şeyi bırakmam lazım. Meditasyon yap. Kanalımda bizzat on dakikalık kendi talimatlarımla oluşturduğum meditasyon bulunmakta. Meditasyon nasıl yapılır? Meditasyonun gücünü anlattığım videolar bulunmaktadır. Açıklamalara koyacağım. Kanalda da bulabilirsiniz linklerini. Ne kadar meditasyon yaparsan meditasyon farkındalıklı, farkındalığını arttırır. Kendinin farkına varmanı sağlar. O duyguların, düşüncelerin sen olmadığını, böylelikle meditasyonla duyguların, düşüncelerini kendin zannettiğin, o kafanda yarattığın o her şeyi, her şeyi gözlemlemene yardımcı olur. Kendinin farkına varmana, ana odaklanmana yarar sağlar. Dersin ki belki oturacaksın, beş dakika sonra sıkılacaksın. O sıkkınlık da kendinsindir. O sıkkınlıkla da işte meditasyon odur. Kendinin farkına varman. O sıkkınlık gelse bile o sıkkınlıkla bir arada durman. Gerekirse beş dakika, on dakika. Böyle böyle alıştırarak sıkkınlık gidecek. Kendinden kaçmayacaksın. Böylelikle kendinden kaçmayarak kendi özünü göreceksin. Yani o kabuğu yavaş yavaş kıracaksın. Yani sen bir şey görürsün, nefret ettiğin bir kişiyi. Aslında o nefret ettiğin kişi değildir. O kişiden uzaklaşması istersin. Çünkü o içindeki nefreti istemezsin. Ondan uzaklaşmak istersin. O insanı götürünce o nefretin gideceğini hissedersin. Ama o nefret, kimse sana o nefreti oluşturamaz, getiremez. O nefreti sen içinde oluşturuyorsun, sen izin veriyorsun. O nefret geldiğinde o karşıdaki kişi mi var? Fark etmiyor. O nefret geldiğinde hoş geldin demeyi öğrenirsin meditasyonla. Onunla bir arada kalırsın, onu dinlersin. Ne kadar onunla kalırsan öyle gidecektir. Çünkü o zihin, onları yaratan o zihni kullanarak, yani onları getiren, onları yaratan zihni kullanarak onları götüremezsin. Zaten onu getiren zihin, onu götürmesine izin vermen lazım. Reaksiyon göstermeyerek, ona tutunmayarak. Geldiğinde bırakacaksın, izin vereceksin. O nefret içinde kalacak. Ne olacak biliyor musun? Sadece gözlemleyeceksin. Bir süre sonra reaksiyon göstermeyince o gidecek. Meditasyon sana bunu sağlayacak. Yani Zihnin iz, zihne izin vereceksin. İstediği gibi çalışmasına izin vereceksin. Reaksiyon göstermeyeceksin, direnmeyeceksin, kabulleneceksin. Dersin ki nasıl olacak? Denemedin. Dene. En kötü kaygıların, korkuların, nefretlerin burada. Bir şey kaybetmezsin, dene. Sen o kadar aksiyon odaklı yaşamaya alışmışsın ki o yaptığın aksiyonların, o yaptığın bir şeylerin sürekli düzeltilmesine çok alışmışsın. Hatta o kadar alışmışsın ki o aksiyonların sanki bir şeyin boşluğunda geldiğine inanıyorsundur. Yani o boşluğu doldurmak için yaptığına inanıyorsundur. Ya o yaptığın aksiyonlarla sürekli bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsun. Buna da o kadar alışmışsın ki sürekli bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorsun. Sanki dışarı bakıyorsun, bir şeyler eksik diyorsun ama dışarı değiştirmeye çalıştığın, dengede olmadığını düşündüğün şey sen kendinsin. Sen aslında dışarı değiştirmeye değil, kendini değiştirmeye, o boşluğu doldurmaya çalışıyorsun. Çünkü o boşlukta yaşayamıyorsun, kabullenmiyorsun. Çünkü herkes sana olman gerektiği gibi öğrettiği için, programlandığın için hiç kendini sorgulamıyorsun. Kendi hislerini, düşüncelerini. Aslında dışarıda değiştirmeye çalıştığın aslında kendinsin. Yani dışarıda dengede olmadığını düşündüğün, kaosun olduğu aslında kendinsin. İnsan ne içinde acı çeker ne de cefa çeker. Korku da yoktur. Ama ne kadar bunları hissederse hissetsin, kendi içine bakmak yerine dışarıya bakar. Yani aslında o kendine gelen hisleri sorgulamak yerine direkt inanır ve dışarıya reaksiyon gösterir. Yani bu şöyle, şu yanlış falan deyip sürekli değiştirmeye çalışır. Tüm tecrübeler senin içinde oluşuyor. Dışarıda oluşmuyor. Ne kadar dışarıyı düzeltmeye, düzeltmeye çalışırsan çalış, mesafe daha da artar, daha da zorlaştırırsın. Nereye gidersen git, hiçbir şey değiştiremezsin. Aslında değiştirmen gereken kendinsindir, dışarı değildir. Kim ne yaparsa yapsın yapılanı değiştiremezsin. Zaten kimin neyi yaptığının önemi yok. Sen ne hissediyorsun, İçinde neler oluyor, o önemli. Ona ne reaksiyon gösteriyorsun ve neden gösteriyorsun? Yani dengesiz olan sensin, dışarıdaki dünya değil. O düşünceler seni bu matrix aleminde üçüncü boyutta kalmaya sürüklüyor. İşte asıl önemi kendin haricinde o düşüncelere verip, yani mana dünyasına değil de maddi dünyaya, bu dünyevi şeylere verdiğin için, yani başarı, haz, bağımlılık, istekler, beklentiler, yani beklentiler ne olursa olsun. Yani ekonomi bilmem ne. Yani bunlara çok aşırı önem verdiğin için bunlar seni tüketir ve sahip oldukların senin sahibin olmaya başlar. Ve sonra kendini onların içinde kaybolmuş bulursun. Bak ne kadar en iyi emeklilik planın olsun, en iyi sigortaların olsun, en iyi şeylerin olsun. Mutlaka dengesiz bir şey bulacaksın. Yani insanda, dünyada, gittiğin her yerde bir şeyler bulacaksın. Nereye gidersen git bir dengesizlik göreceksin. Belki de kaçtığında bulmak istediğinde kendinsindir. İşte kendini bilmeyen sen, işte bu dünyaya, insanlara güvenmediğini zannediyorsun. Hep bir bahanen hazır, hayal kırıklıkların hazır. Bakın bu illüzyon seni hep mutsuz edecek. Çünkü sen kendin haricinde her şeyi bildiğini iddia ediyorsun. Her zaman her şey, tüm gördüklerinde sana her şey kendini yansıtıyor. Kendini gör, bırak, zorlama. Dengeye gel. İşte asıl, o asıl değeri odağı kendine verirsen, dünyaya çok bakmaz isen artık ne insanlar ne dünya seni mutsuz etmez. Ne yadırgarsın ne yargılarsın. Senin için artık problemler yoktur. Daha derinden görürsün. Yani yatay düzlemden değil herkesin gördüğü gibi. Dik bakış açısıyla görürsün. Yani yukarıdan bakarsın. Yukarıdan derken hani Ee, bir tanrı egosuyla demiyorum. Geniş perspektiften. Yani vardır tasavvufta bir hikaye. Ben bir tane bardak tutarım. Kurpu benim tarafımdan soldadır, senin tarafından sağdadır. Ama yukarıdan bakan, yani geniş açısıyla bakan kişi aslında yukarıdan bakan der ki, ikiniz de haklısınız aslında. İkiniz de doğru diyorsunuz. Neyin kavgası? Yani bir bakış açısıyla bakmazsın. Onların dışından bakarsın. Ne zaman ana bağlanır, anı yaşar, anda kalırsan kendi içindeki derin boyutlara varırsın. Sonra farkına varırsın ki en büyük keşif meğer insanın kendi keşfiymiş, evreni değil. Ne zaman kendini keşfedersen evreni keşfedermişsin. Güzel gönlünüzden sevgi eksik olmasın. İyi günler.